Sesli Kanun kanalına hoş geldiniz. Bu tarz videoların artması için bizi takip edip bildirimleri açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Merhaba. Bu videoda kamu kurumu mülakatlarında pozisyonunuza uygun deneyim ve yetenekleri vurgulamanın önemini ve nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde ele alacağız. Kamu kurumu mülakatlarında, adayların ilgili pozisyonda sahip oldukları deneyimleri ve yetenekleri doğru bir şekilde vurgulamaları büyük önem taşır. İlk olarak, pozisyonun gereksinimlerini anlamak ve buna göre kendinizi değerlendirmek önemlidir. İlgilendiğiniz pozisyonun niteliklerini ve beklentilerini iyi bir şekilde anlayın. Pozisyon için hangi deneyimlerin ve yeteneklerin önemli olduğunu belirleyin. Bu, mülakatta pozisyonunuza uygun olduğunuzu göstermek açısından kritik bir adımdır. Deneyimlerinizi vurgulamak için öncelikle, geçmişteki çalışmalarınızı ve projelerinizi gözden geçirin. İlgili pozisyonla bağlantılı olan deneyimleri ve başarıları belirleyin. Bu deneyimleri ve başarıları mülakatta açıklayarak nasıl bu pozisyona değer katacağınızı vurgulayabilirsiniz. Örnekler ve somut başarı öyküleri kullanmak, deneyimlerinizi daha etkili bir şekilde aktarmanıza yardımcı olur. Yeteneklerinizi vurgulamak için ise, pozisyonun gerektirdiği beceri ve yetenekleri gözden geçirin. Kendi yeteneklerinizi objektif bir şekilde değerlendirin ve pozisyona nasıl uyduğunu gösteren örnekler bulun. Örneğin, liderlik becerileriniz, iletişim yetenekleriniz, analitik düşünme yetenekleriniz gibi yeteneklerinizi vurgulayabilirsiniz. Bu yeteneklerinizi somut örneklerle desteklemek, mülakatta inandırıcılığınızı artırır. Ayrıca araştırma yapmak ve kamu kurumunun değerlerini, misyonunu ve projelerini anlamak da önemlidir. Mülakatta bu bilgileri kullanarak nasıl uyum sağlayabileceğinizi ve pozisyona nasıl katkıda bulunabileceğinizi açıklayabilirsiniz. İlgili projeler veya hedeflere atıfta bulunarak motivasyonunuzu ve bağlılığınızı gösterin. Mülakatta deneyim ve yeteneklerinizi vurgulamak için açık ve net bir iletişim kurmak önemlidir. Kendinizi iyi ifade etmek, özgüvenli olmak ve dinleyicileri etkileyebilmek için pratik yapmak faydalı olacaktır. Hazırlık yaparken, deneyimlerinizi ve yeteneklerinizi özgün ve ilgi çekici bir şekilde aktarabilmek için örnek sorulara pratik cevaplar geliştirmeniz önemlidir. Bu videoda kamu kurumu mülakatlarında pozisyonunuza uygun deneyim ve yetenekleri vurgulamanın önemini ve nasıl yapılacağını detaylı bir şekilde ele aldık.
Pozisyonun gereksinimlerini anlamak, deneyimleri ve yetenekleri vurgulamak için örnekler kullanmak ve açık ve net bir iletişim kurmak başarılı bir mülakat performansı için önemlidir. Bu bilgileri kullanarak kendinizi etkili bir şekilde ifade edebilir ve pozisyonunuzla uyumunuzu gösterebilirsiniz. Başarılar dileriz.